Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün de sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümünden yepyeni görüntüler getirdik. Bildiğiniz üzere dün akşam Sen Çal Kapımı dizisinin 7. bölümün ikinci fragmanı yayınlandı. Fragman öyle karma karışıktı ki tüm fanların kafası karıştı. Acaba Serkan Bolat Selin'e neden o notu yazdı? Şimdi ise herkes merakla 3. fragmanı bekliyor. Bakalım bu hafta 3. fragman var mı? Yeni bölümümüze ise son 3 gün kaldı. Herkes çarşambayı iple çekiyor. Sizler dizimizin yeni bölümünü sabırsızlıkla beklerken ben de sizler için yeni bölümden kareleri bir araya toplayarak sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisi ile ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Bunun için kanalımı takip etmeyi ve videolarımızı beğenerek paylaşarak bizlere destek olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.